Selamun aleyküm. Bu soruyu çocuklara çözdürün, okullar başlamadan pratik kazansınlar. 100 TL'nin önce yarısını, sonra kalanın 5'te 1'ini harcadım. Şimdi bu soruları biz şekilde çözeceğiz. Şöyle bir paramız olsun. Bu paramızın tamamı 100 TL idi. Şimdi bunun yarısını harcamış, kalanından da işlem yapmış. Ben bu 100'ü 2'ye bölersem her iki tarafı da 50 TL şeklinde olur. Dolayısıyla bunun yarısını harcadıysa burası gitti. Ne kadar kaldı? 50 TL kaldı. Şimdi kalanın 5'te 1'ini harcamış. 5'te 1 ne demekti? Bir bütünü şu şekilde görelim. 5 eşit parçaya ayırıp bir tanesini almak demekti. Biz ne yapmışız? Kalanın 5'te 1'ini harcamışız. Yani bizim 50 TL'miz kalmıştı. Dolayısıyla bizim artık bütünümüz 50 TL. Ben bu 50 TL'nin 5'te 1'ini harcayacağım. Yani şu kısmını harcayacağım. 5 parçaya böldüğümde her biri kaç olur? 50'yi 5'e bölersem her biri 10 TL olacak. Dolayısıyla ben ne kadar harcamışım? 10 TL harcamışım. Geriye kaç liram kaldı? 50 TL'm vardı. 10 TL'sini harcadım. Geriye 40 TL param kaldı diyeceğim.